Evet arkadaşlarım, bu sorumuz da yine Türkiye'de madenlerin dağılışı ile ilgili öğretici bir soru. Şöyle sormuşuz. Yukarıdaki haritada taralı olarak çıkarım alanları gösterilen maden aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi nereye taramışız? Sivas, Divriği, Kangal, Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi. Arkadaşlarım Sivas ve Malatya deyince bizim aklımıza hangi maden gelir? Tabii ki demir gelir. Peki neden? Çünkü Türkiye'deki demirin %65'inden fazlası bu iki ilden, yani Sivas ve Malatya'dan çıkartılır. Ha bunun dışında Kayseri, Develi, Adana, Feke, Saimbeyli, Balıkesir, Havran, Sakarya, Çamdağ, Bingöl, Avnik'te de çıkartılır mı? Evet çıkartılır. Ama bir kez daha söylüyorum, demir deyince bizim aklımıza Sivas ve Malatya gelir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Bor olamaz. Bor olabilmesi için Balıkesir, Bursa, Eskişehir, Kütahya'nın işaretlenmiş olması lazımdı. Barit olamaz. Barit olabilmesi için Alanya, Gazipaşa'nın işaretlenmiş olması gerekiyordu. Bakır olamaz. Bakır olabilmesi için Kastamonu, Küre, Rize, Çayeli, Artvin, Murgul, Diyarbakır, Ergani, Elazığ, Maden'in işaretlenmiş olması gerekiyordu. Boksit yani alüminyum olamaz. Antalya, Akseki, Konya, Seydişehir, Zonguldak, Kokaksu'nun işaretlenmiş olması gerekiyordu. Dolayısıyla bu da olamaz. Bir kez daha söylüyorum, Sivas ve Malatya deyince bizim aklımıza ne gelir? Demir gelir.